S T M Hukuk Müşaviri Sayın Onur Aygıt'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi savunma sanayinde tüm kişi ve şirketlerin faaliyet gösteremediğini görüyoruz. Peki sektörde faaliyet göstermek için özel bir mevzuat mı gereklidir?
Ee, tabii ki bizim sektörümüz açısından önemli iki kanunumuz mevcut. Birisi beş bin iki yüz iki sayılı Savunma Sanayi Güvenliği Kanunu'dur. Ee, Savunma Sanayi Güvenliği Kanunu kapsamında e, üç önemli husus var. Birincisi sektördeki anlaşmalar, üretim, Ar Ge, e, satın alma, tedarik faaliyetleri, e, işbirliği anlaşmaları gibi anlaşmalar. Bu anlaşmalarda faaliyet gösteren gerçek ve tüzel kişiler, ayrıca söz konusu faaliyetlerde yer alacak personeller, şahısların e, gizlilik dereceli bilgi, belge, proje ve alanlara e, erişimi anında e, güvenliğin düzenlenmesine ilişkindir ve bu şekilde de sektördeki güvenliği sağlamaktadır. beş bin iki yüz bir sayılı kanunumuz ise diğer önemli mevzuattır. E, harp araç gereçleri, e, silah, mühimmat e, ve patlayıcı madde üretimi yapan e, savunma sanayi kuruluşlarının düzenlenmesi hakkında kanundur. E, Milli Savunma Bakanlığı'dır. E, düzenlemeyi denetleme Milli Savunma Bakanlığı yapar. E, bu kanunların hukuki olarak bizim açımızdan önemidir. Yaptırımı tabii ki. E, yaptırım tarafında da önemli olan, e, eğer ki bu kanunlara aykırılığın tespiti söz konusu olursa tesis güvenlik belgesi, üretim izin belgesi veya şahıslar açısından kişi güvenlik belgesinin iptali söz konusu olabilir. E, bu hukuki yaptırımlar, ceza yaptırımları çok daha ağır. Yani biraz önce bahsettiğim şahısların e, erişimi söz konusu olan gizli belgeler, e, bölgeler ve e, projeler söz konusu. E, bunlar açısından eğer bir e, ihmali veya kasti hareketle e, bunların dışarı sızdırılması veya alenileşmesi söz konusu olursa kişiler aleyhinde devletin e, güvenliğine karşı suçların işlenmesi, yani bu başlık altında birçok suç var. E, işte belgelerin tahrip edilmesi, e, belgelerin dışarı sızdırılması, belgelerden yararlanma, bilgilerden yararlanma gibi suçlar var. E, casusluk suçu var. Hürriyeti bağlayıcı suçlar ortaya çıkabiliyor yani.